Arkadaşlar merhaba, köy vloguna hoş geldiniz. Şimdi bu bölümde sizlere nerede kaldığımı tanıtacağım. Şimdi köy tanıtımına geçelim. Etrafta evler var. Böyle dağlık alan. Böyle. Burada böyle ağaçlar falan var. Böyle tam böyle köy havası var. Gelmedik. Böyle etraf böyle doğa, çiçekler falan var. Böyle aşağı kat var. Evin içi falan var. Böyle bir alan, böyle asma ağaçları var. Etrafta böyle evler var. Gökyüzü çok güzel. Havası çok temiz böyle. Etrafta kuş sesleri, tavuk sesleri. sekiz gün sonra zorlu şartlarda Brawl Stars oynadığım videosu gelecek. Onu da kaçırmayın. Zorlu şartlarda Brawl Stars oynadım yağmur yağarken falan, böyle bir info vereyim dedim. Vlogların devamı için böyle bir beş like gelirse evin altını, yani içini. Benim altımda ev var şu an. Evin içini de çekeceğim. beş like geldiğinde, ondan sonra ona da beş like geldiğinde mesela böyle dışarıları falan çekeriz. Öyle bir şeyler yaparız. Böyle etrafta yeşillikler falan var. Şöyle. Buralarda ağaçlar falan var. Böyle tam böyle doğalık bir alan. Şu an kendim çekiyorum. Evde kameraman olduğu için, yani babam kamera tuttuğu için daha rahat da şu an kendim çekiyorum böyle dağlık alanda. Kapak fotoğrafı hazır. <laughs> O zaman arkadaşlar bir dahaki vloglarda veya videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.